Allah vurdu, yaralandı. Ateş etmen lazım bir daha. Bir daha vurma. Kaçıyor, kaçıyor çabuk. Allah vurdu. Evet. Aradan geçti, inanmıyorum. Olacak iş değil. Hemen silahını al, sipere yat, sipere yat. Vurmasınlar seni. Yat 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 yat. Hangisine vuracaksın? Yeşil adama mıydı? Allah. Bir daha. Hangisini vuracaksın hatırlıyor musun? Yeşil adamı değil mi? Hadi bakalım, ateş et bakalım. O öyle vururlar seni. Siper alman lazım. Allah. Vurdun ama düşmedi Samet. Yaklaşma yaklaşma, ateş ederler sana. Daha ateş etmen lazım. Tamam. Aa, vurduk galiba. Evet evet, düştü. Allah. Kim?
Ölmüyor.
O bir daha vardır orada. Vardır orada mermi. Evet. Bir tane daha var mı? Bak bakalım.
Yok.
Yok, tamam. Ateş ateş. Oo, bir daha. Oo, nasıl dumanlar çıkıyor. Bir tane daha at, vuramadık. Oo, iki tane arka arkaya attı. Oo, nasıl dumanlar çıkıyor. Oo, evet. Vurduk bu sefer. Bu sefer vurduk, yaralandı. Bir daha ateş et, ateş. Bum! Aa, düştü. Bak bu da hırsız, bak maskesine bak, maskesine gel gel. Gel maskesine bak, bak nasıl maskesi varmış. Hadi onu da tutukla. Samet Şerif. Evet, artık hepsi hapiste ya. Hepsi hapiste. Karanlık hücrede hepsi. Hepsini tutukladı Samet Şef. Şerif dediğin buraya takar. Heh. Şerif dediğin burada beline takar. Eli burada gezer hep böyle. Hırsızı gördü mü hemen böyle yapar. Bak bak. Ça! Pışım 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 yapar. Gel annene gösterelim nasıl şerif oldun, gel. Şerife bak. Tabii silah sonra. Bak şimdi burada süper kahramanlarımız var ya. Bak mavi adam var. Mavi şişe var. Kırmızı adam var. Kırmızı şişe var. Yeşil adam var. Yeşil oyuncağımız var. Yeşil şişemiz yok. Batman var. Sarı kemeri var. Bak sarı şişemiz var. Şimdi sen al bu topu. Gel buraya, gel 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 gel.
Evet. Şimdi o topla hangisini vurursan ondan sonra o adama ateş edeceğiz. Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. İzliyoruz seni. At bakalım, vurabilecek misin? Vuramadın. Bir daha dene. Koş topu al, bir daha dene. Onları vuruyordun oğlum. Aa evet. Bravo, mavi adam vurdun. Al silahını çabuk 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 çabuk. Çabuk bak, oraya sipere yatman gerekiyor. Unuttun mu? Evet evet. Hangi şişeye vurdun sen? Rengi ne onun?
Kaptan Amerika.
<laughs> Hayır. Şişenin rengi ne?
Kaptan Amerika.
Mavi mavi.
Mavi mavi.
Tamam, o zaman demek ki mavi adamı vuracağız. Değil mi? Bir tane ateş et bakalım, vurabilecek misin? Oo, hani sipere yatıyordun, öyle vururlar seni. Senin sipere yatman lazım. Allah. Allah.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha. Allah, vurdu, yaralandı. Ateş etmen lazım bir daha. Bir daha vur. Kaçıyor, kaçıyor, çabuk. Allah, vurdu. Evet. Şimdi silah koyalım yerine.
Şimdi hangisi?
Şimdi bir tane daha atacağız. Hangisini vurursak onu vuracağız.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Allah, gene maviye gitti. Değil. Bir tane daha. Evet, yeşili vurduk. Yeşili vurduk. Hemen hemen silahını al. Sipere yat, sipere yat. Vurmasınlar seni. Yat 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 yat. Hangisine vuracaksın? Yeşil adama mıydı? Allah. Bir daha. Tek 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 tek.
Ya olmuyor.
Dur tamam, bakayım ben. Hangisini vuracaksın hatırlıyor musun?
Geliyorum.
Yeşil adamı değil mi? Hadi bakalım, ateş et bakalım. O öyle vururlar seni. Siper alman lazım. Allah. Vurdun ama düşmedi Samet. Yaklaşma yaklaşma, ateş ederler sana. Of. Yaralandı yaralandı Samet. Bir tane daha ateş etmen lazım. Tamam. Aa, vurduk galiba. Evet evet, düştü. Düştü Samet. Tamam, onu da vurduk. Şimdi silahımızı koyalım yerine. Hangisini düşürürsek onu ateş edeceğiz ya oğlum.
Ne?
Şimdi iki tane kaldı bak. İki tane kaldı. Burada iki tane de şişemiz var. Hangisini vurursak onu vuracağız. Evet, topu alacaksın. Ondan sonra şişeye ateş et, şişeye topu atacaksın. Olmadı bir daha. Geri biraz, biraz geri, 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 geri. Oradan olur mu numaracı? Tamam yeter orası. Çok gittin tamam. Gönder gönder gönder. Hop, evet yaşasın, çabuk silahını al çabuk. Çabuk. Kırmızıyı vurduk. Silahını almadan gittin. Silahını almadan gittin. Evet evet yat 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 yat. Vur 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 vur. Ateş et, üstümüze gelecek. Of. Çok sert oldu bu. Bir daha. Allah. Kim?
Olmuyor.
O bir daha vardır orada. Vardır orada mermi. Evet. Bir tane daha var mı? Bak bakalım.
Yok.
Yok tamam.
Bir tane.
Et bakalım. Hadi hadi kaçıyor çabuk çabuk. Tamam. Tamam onu da vurduk.
Şimdi bir tane.
Şimdi sırada bu kaldı. Hadi onu da ben devirdim onu da. Çabuk Batman'i de vuralım. Yoksa kaçacak. Kaçacak Batman. Ateş ateş. Oo bir daha. Oo nasıl dumanlar çıkıyor. Bir tane daha at, vuramadık. Oo iki tane arka arkaya attı. Oo nasıl dumanlar çıkıyor. Oo evet. Vurduk bu sefer. Bu sefer vurduk, yaralandı. Bir daha ateş et ateş. Bum! Aa düştü. Hepsi burada Samet. Ne yapacağız şimdi? Süper kahramanların hepsini vurdun. Oyun bitti. Ne yapacağız şimdi?
Hapise koyuyorum.
Nereye koyacağız?
Hapise koyuyorum.
Hapise mi koyuyoruz? Evet yakaladık, hepsini hapse koyduk değil mi? Samet polis hepsini tutukladı. Hepsini hapse tıktı. Of! Parmaklıkların arkasına koydu hepsini. Evet o da gitti. Bir tek mavi adam kaldı burada. Bak bu da hırsız. Bak maskesine bak, maskesine gel gel. Gel maskesine bak, bak nasıl maskesi varmış. Hadi onu da tutukla. Samet Şerif.
Evet, artık hepsi hapiste ya. Hepsi hapiste. Karanlık hücrede hepsi. Hepsini tutukladı Samet Şef. Silahını koy. Nerede silahın? Silahını da beline tak. Silahını nereye koydun? Ya şerif adam silahını bırakır mı? Al silahını, orada bak yerde. Yerde bak. Buraya beline koy. <laughs> Beline beline, böyle değil böyle. Böyle babacığım. Şerif dediğin buraya takar. Heh. Şerif dediğin burada beline takar. Eli burada gezer hep böyle. Hırsızı gördü mü hemen böyle yapar. Bak bak. Ça! Pışım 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 yapar. Gel annene gösterelim nasıl şerif oldun gel. Gel anneye gösterelim nasıl şerif olmuş. Anne nerede burada? Annesi bak Şerif'e bak Şerif'e. Şerif'e bak. Bir de bize göster bakalım Şerif. Bize göster bakalım Şerif silahını. Şerif. Göster. Aa, çıkardın hemen.